Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Geçtiğimiz gün Şampiyonlar Ligi maçım vardı. Şampiyonlar Ligi ilk maçı. İlk maçından önce işte takımı falan hazırladım. Her şey çok güzel. Hava, zemin, futbol oynamaya müsait. Çok güzel. Derken bir bilgisayara bakayım dedim bir 5-10 dakika. İşte YouTube'da sizlerden gelen mesajlara vesaire bakarken şöyle bir mesaj gördüm. Tabii ne olduğunu anlamadım. Google Translate'e yazdım. Gördüğünüz gibi Ukrayna dilinde böyle bir mesaj olduğunu gördüm. Ve ne olduğuna bakınca da şu ifadeyle karşılaştım. Maxim Ramazanov, Niva Ternopil ile ilginç bir maç olacak. Ben onun menajeriyim. İkimize de bol şans şeklinde Google Translate çevirdi. Tabii ben bu yazıyı okuduğum anda aa dedim, benim Şampiyonlar Ligi maçım vardı ki o sırada dediğim gibi ben takımı hazırlamıştım ama maça yetişemedim ve maalesef maç oynanmış olduğunu fark ettim. Ve maç 2-0 benim tarafımdan galibiyetle geçmiş. Çok güzel. Rakip ilk maçı deplasmanda oynuyor ve ben 2-0 yeniyorum. Evimde ilk maçı 2-0 kazanıyorum ki rakip de arkadaşlar gördüğünüz gibi benden yaklaşık 20 puan, yani kafa kafaya yaklaşık 20 puan güçlü bir rakip. Bir rakipti. Ben de elimden geldiği kadar takımı iyi bir şekilde tutup bırakmıştım sistemde. Bayağı da uğraşmış gördüğünüz gibi 2-0'ı çevirmek üzere ama yeterli olmamış. Maça baktığımızda %52'ye 48 topla oynama 10'da. Toplam şutlarda 8'de 6 isabetli şutu var. Bende 7'de 2 ve gelen 2 şutta gol olmuş. Yani Nordeus'a teşekkürlerimi sunuyorum bu noktada. Gördüğünüz gibi ikimiz de ortadan daha çok saldırmışız. Yani her şey güzel. Yani benim açımdan çok çok güzel ama onun açısından pek güzel bir maç olmamış. Ben bu şekilde sahaya çıkmıştım. Dörtlü defans, önlerine bir DMC, üçlü orta saha, çift AMC ki dediğim gibi takımı maçtan 15-20 dakika öncesinde zaten bu şekilde hazır bırakmıştım. Yani herhangi bir değişiklik yapmadım maç esnasında. Rakip de bu şekildeydi ve böyle sahaya çıkmış zaten. Gördüğünüz gibi dörtlü defans, tek orta saha, 3 AML, AMC, AMR ve 2 ST ile karşıma gelmişti. Dolayısıyla şu orta alanı gördüğünüz gibi değiştirmiş olmasına rağmen hatta sağ bek, göbekteki eleman AMC'si ve AML'sini Maalesef yeterli olmamış. Eleman zaten var. Bir de üstüne üstlük Jose Mourinho desteği de almış. Özel sponsorluk ödülü de var. Güzel. Benim bu sezon yok ama önümüzdeki sezon sizlerle de paylaşacağım bir planım var. İnşallah göreceğiz. Neyse. Bu bir sonraki videonun konusu. Hayırlısıyla. Ve bu arada güzel desteğiniz de var arkadaşlar. Destek veren arkadaşlara tekrar teşekkür ederim. Sizin vesilenizle diyeyim. Artı %2 toplu oynama bonusu da bendeydi. Ama sonuç itibariyle ben 2-0 kazanmış oldum. Hatta maçın en iyi oyuncusunun kalecim seçilmiş olması ne kadar zorlu bir maç olduğunun da bir göstergesi. Bunun hiç izahı yok. Zaten 20 puan üstün bir ekibe karşı oynamışız. Ama arkadaşlar rakip menajerin en büyük hatası çift AMC ile saldıran bir elemana DMC'siz çıkmak. Yani bunun başka bir izahı yok. Diğer tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anki pozisyonda eleman takımını yaklaşık 1 puan kadar yükseltmiş. Ben de aynı şekilde 1 puan kadar yükseltmişim. İkinci maç yarın itibariyle oynanacak. Yani siz bu videoyu izlerken büyük olasılıkla maç oynama günü olmuş olacak. Yani şu an çünkü bir gün öncesinin gecesinde çekiyorum bu videoyu. Ve arkadaşlar eğer ben bu maçı kazanırsam, yani iki maçı da geçip finale çıkarsak, finalde de arkadaşlar böyle bir rakiple karşılaşıyoruz. Bu da işin ayrı bir konusu. 138 gücünde daha da güçlü bir rakip var. Hayırlısı bakalım. Ve arkadaşlar ben şunu söyleyeyim hemen. Ben arkadaşın yazısını gördükten sonra, bu rakip menajerin yazısını gördükten sonra ona bir cevap yazmak istedim. Cevap yazdım. İşte güzel Google Translate'e yazdım. Ondan sonra çevir dedim. Güzel bir şekilde Google Translate çevirdi. Ondan sonra bu mesajı arkadaşın yazmış olduğu ilk mesajda göstermiş olduğum ifadesine cevap olarak eklemek istediğimde bir baktım mesajı silmiş. Büyük olasılıkla ikimize de başarılar diledikten sonra görmüş olduğum mağlubiyet sebebiyle mesajı kaldırmayı uygun görmüş. Artık yapacak bir şey yok ama mesajı kaldırmış olması sonuçta benim ona cevap vermeyeceğim <laughs> anlamına gelmiyor bir taraftan. Diğer taraftan da ulaştırma şansım çok yok. Ve otomatikman arkadaşlar ben de böyle bir yolu düşündüm. Eğer videoyu izlemeye devam ediyorsa ki ilk videoyu izlemiş ki ona göre mesaj yazmış, başka bir yorumda bulunmuş. İnşallah arkadaşlar ikinci maçı artık sonuç ne olursa olsun tekrar izler ve kendisi de benim şu yazımı görmüş olur. Ben de her ikimize de oyunda başarılar diliyorum. İyi oynayan kazansın diyorum. Türkiye'den Ukrayna'ya selamlar diyorum.
Şöyle daha büyük bir ifadeyle göstermiş olayım. Okusun. İnşallah bu videonun altına da yorumunda bulunur diye düşünüyorum. Şöyle takımını da göstereyim. Top Ukrayna. Kendisi böyle bir arkadaşımız. Evet arkadaşlar. Ukrayna'ya da sizin vesilenizle diyeyim, Meccanen vesilesiyle selamlarımızı göndermiş olalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepinize kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Kanala üye olmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle samimi bir videoda çekmiş olalım diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.